Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Telegram airdrop botunu inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Botun ismini zaten şurada görüyorsunuz. Bu ismi okumayacağım. Çok komik bir şey çıkacak büyük ihtimalle. O yüzden okumayacağım ama botun mantığı oldukça basit. Klasik tıklama mantığı da bulunuyor. Ne bileyim görevler tamamlayarak kazanma mantığı da bulunuyor ve buradaki şuradaki açıklamaya da baktığınızda söylediği kadarıyla sizin burada yapmış olduğunuz o tıklamalar, şey yapma, farm yapmalar vesaire, o tıklarken hani ekranda rastgele olarak tıklıyorsunuz ya, bunu blok zinciri içerisinde şifreleme için kullanıyorlarmış ve eğer gerçekten böyle bir şey yapıyorlarsa uzun vadede iş yapabilecek bir proje haline gelebilir. Dolayısıyla şimdiden henüz daha yeni çıkmışken katılmamızda fayda var diye düşünüyorum. Community'lerinde yaklaşık 150 bine yakın kullanıcıları var ve şu anda dediğim gibi aktif olarak devam ediyor. Şuradan zaten botu başlattığımda mantığı oldukça basit ve anlaşılabilir olduğu için çok fazla böyle uzun uzun anlatabileceğim bir şey yok. Öncelikle bota giriş yaptığınızda burada güçlendirme al diye bir sekme var. Buraya tıkladığınızda klasik arkadaş davet ederek bu güçlendirmelerden alabiliyorsunuz. Veyahut 24 saat içerisinde 5 kere şuradaki boost'u alarak gene bu güçlendirmelerden alabiliyorsunuz ki burada bir level sistemi var. Siz her gün şu boost'ları mesela ben şuradan talep et dedim. Talep et dedikten sonrasında 20 tane bana verdi ve 1,5 saatlik bir sayaç başlattı. 1,5 saat sonrasında ikinciyi de alabileceğim. İkinciden sonra üçüncü, dördüncü, beşinci derken 5.'yi aldıktan sonrasında ben level 2'ye yükselmiş olacağım ve o günkü görevi tamamlamış olacağım. Ondan sonrasında bir sonraki gün gene böyle 5 tanesini ard arda alacağım ve devam eden süreçte level 3 olacağım. Level böyle böyle levelinizi arttıracaksınız ve ne kadar fazla level arttırırsanız da sizin için o kadar iyi diyebilirim ki burada madencilik kısmını açabilmeniz için de sizin belli bir levele vesaire ulaşmanız gerekiyor benim anladığım kadarıyla. Madencilik dediğim gibi tıklarken işte sürüklüyormuşsunuz, tıklıyormuşsunuz, öyle bir şey, öyle bir mantığı varmış. Şey yaparken de oradaki sizin rastgele olarak yaptığınız işlemleri şurada da yazdığı üzere blok zinciri içerisindeki şifrelemeler için kullanılıyormuş. Dolayısıyla hani iş yapar mı? Belki bir ihtimal, o yüzden zaten katılıyoruz aslında. Cüzdan kısmında şu andan eklemişler. Kendilerinin özel bir cüzdanı var ve işte buradan şu token, kendi tokenlarının ismi. Bu şekilde alım satım işlemleri vesaire yapabilecekmişsiniz. Ama şu anda aşama 2'de bunlar gelecekmiş. Şu anda gelmemiş. Hatta madencilik kısmında şu anda tam manasıyla aktif mi değil mi bilemiyorum ama aktif de olabilir. Zaten levelinizi şurada güçlendirdikçe madencilik kısmı açılıyorsa demek ki bir şeyleri doğru yapıyorsunuzdur. Balina Kısmından da buradan aşama 2'de şurası eklenecekmiş. Şu anda düğüm satışı diye bir kısım var. Buraya sizler şey yapıyorsunuz. Kendi e-postanızı veya Telegram kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Hatta girelim, Telegram kullanıcı adımızı girmek çok da önemli bir şey değil. Girdik misal. Ondan sonrasında etkinliklerden beni haberdar et diyorsunuz. Kaydol diyorsunuz ve böyle dediğinizde işte güncellemeler vesaire geldiğinde size buradan haberdar ediyor diyebilirim. Yani başka ekstra bir şey yok bunun. Hani öyle basit mantığı var. Şurada bir level sistemi var dedim, belki level veriyor ama yok yani onunla alakalı bir şey yok. Neyse. Mantığı bu şekilde. Hani buradan ekstra güçlendirme olayları için işte kanalına katılabiliyorsunuz. Mesela ben az önce katılmıştım. Şuradan talep et dedim. 250 tane daha verecek. Mesela buradan ne diyor? Sohbet grubuna katıl diyor. Başlat dedim. Gittim gruba katıldım. Ondan sonrasında şuradan bota geri dönüş yaptım. Bu görevi birazdan onaylayacak ki direkt benim Türk olduğum için Türk komünitesine otomatik olarak attı. Hani İngilizce olsaydı şu uygulama dili İngilizce olan community sayfasına atacaktı. Hani bu şekilde bir bot ve erken sayılabileceğimiz bir konumdayız dediğim gibi. Dolayısıyla şimdiden katılmamızda fayda var. Hani şurada mesela level olayını anlatmışlar. Ayı 22 Temmuz civarlarında anlatmışlar. Dolayısıyla çok fazla hani başlatılalı çok uzun bir süre geçmemiş ve şu andan farm yapmaya başlamanızda fayda var. En kötü zaten günlük olarak giriş yapıp her 1,5 saatte bir şuradaki 5 kere şurayı claim etseniz 24 saat içerisinde, ki bunu yapmak o kadar da zor değil. Claim ettikten sonrasında zaten sizin burada hem puanlarınız birikecek hem leveliniz artacak vesaire vesaire. Bu şekilde uygulama içerisinde ilerliyor olacaksınız. Olabildiğince işlemler yapmanızda fayda var. Sonuçta erkenci sayılabileceğimiz bir aşamadayız ve dolayısıyla şimdiden ne kadar farm yaparsanız sizin için ileride o kadar iyi olacaktır diyebilirim. O zaman genel olarak bu videoluk bu kadar. Hani başka anlatabileceğim, detaylandırabileceğim bir şey yok. Zaten olursa ileriye dönük olarak tekrardan videosunu yaparız. Şu anlık başka bir gelişme yok. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.